Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber biz yeni kanal açtık arkadaşlar. Şimdi kanalda Çılgın Kankalar. Belki de değişeceğiz. Ya ismi düşündükten sonra size de zaten yorumlarda yazmayı unutmayın. Güzel bir isim bulursanız. Şöyle arkadaşlar, şimdiki videomuzda dıt sesi eklemeye göstereceğim videolarınızı. Önce Power Director'a giriyoruz. Ondan sonra şuraya tıklıyoruz. Şurada işte hiçbir şey yazmasanız da. Sonra beyler, ben burada çektiğim bir tane video vardı. Bir dakika, hangisiydi? <laughs> Şu. Aynen. Ona tıklayın. Ondan sonra dıt sesi diye bir şey indirmelisiniz. Ben açıklamaya koyacağım beyler dıt sesi. Şimdi mesela izleyelim videoyu.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizlerle beraber beyler biz yeni
arkadaşlar eklemek istiyoruz değil mi? Şunu alıp tıklıyoruz. Daha doğrusu şöyle yapıp şöyle şu iki taraf mesela ekleyeceğimiz kısmı kesiyoruz. Bir dakika, oraya gitti, pardon. Beyler şimdi şöyle tıklıyoruz üstüne. Tamam beyler. Şuradakine tıklıyoruz. Download'dan şuna tıklıyoruz. Ve geldi gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar şunu büyüttük diyelim. Şöyle izleyelim.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizlerle beraber.
Arkada da benim sesim var. Onu nasıl iptal edeceğiz? Hemen göstereceğim beyler. Şimdi tam şu başlangıç kısmını, şuradaki şeye tıklayarak kesiyoruz. Diğer başlangıç kısmında şöyle gösterdiğim gibi oradan kesiyoruz. Arkadaşlar şimdi ondan sonra şu kestiğimiz tarafın üstüne tıklıyoruz. Şurada kalem işareti var. Ona tıklıyoruz. Oradan volümeye tıklıyoruz. Onu en alta götürüp oka basıyoruz. Şimdi bakalım oldu mu?
Hepinize merhaba sizlerle beraber.
Evet, gördünüz arkadaşlar, bakın.
Hepinize merhaba.
Hepinize merhaba beraber.
Gördünüz. Ben çok kötü yere ekledim.
Hepinize merhaba beraber.
Bir daha göstereyim. Bir tane de burada göstereyim. Şöyle bir tane de şurada göstereyim beyler. Bakın şimdi. Şu tarafta. Şimdi üstüne tıklamıyorduk. Şuraya tıklıyoruz, tamam mı beyler? Şunu bulup şu artıya tıklıyoruz. Üstüne bir kere tıklıyoruz. Ondan sonra şöyle tam bu başlangıcı ile şu sonunu bitiş yerine kesiyoruz. Ondan sonra şunu kestiğimiz yerin üstüne tıklıyoruz. Kaleme, volume, anahtar, ok. Bu kadar şimdi böyle. İzleyelim.
Ama
Tabii ben bunu büyütmedim, bir dakika.
Ama
<coughs> Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.